Günaydın Murat Bey.
Günaydın.
Kahve ya da başka bir şey alır mısınız?
Kahve iyi olur. Yalnız mısın sen?
Evet.
Peki.
Peki.
İşine dönebilirsin Çağla.
Peki.
Araplar aradı mı?
Henüz geri dönüş yapmadılar efendim.
Aradıklarında haberim olsun. Avukatı ara, ön sözleşmeye son şeklini versinler.
Araplardan haberi olsun. Avukat, sözleşme, şekil, şemal.
Yapım grubu defile için mekan önerilerinde bulunacaktı. Süreci hızlandırın, sıkışmayalım sonra.
Baş üstüne efendim. Defile, mekan önerileri hızlansın, sıkışmayalım sonra.
O yok mu?
O yok mu? Ay pardon. Kim patron? Ah pardon. Patron değil, pardon olacaktı. Saçmalama Çağla.
Neyse ben kahvemi alayım.
Buyurun Murat Bey.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Aşk laftan anlar mı?
Espressonuz. Duble ve şekersiz.
Tesadüflere inanma. Benim bir bildiğim yok.
Masamı bırakın lütfen.
Çok bilenlere inan.
Başka bir emriniz?
Şimdilik bu kadar.
Bu kadar.
Sen önden buyur. Yoksa bunun sonu gelmiyor.
Murat Bey,
Evet.
dün için teşekkür ederim. Geri döndüğüm için mutluyum. Yaptığınız şey çok anlamlıydı.
Ne yapmışım ki?
Oraya kadar gelip özür dilemeniz.
Tekrar olmayacak. O yüzden ayağını denk al ve işine odaklan.
Başka bir komutunuz yoksa ben çıkıyorum.
Olsa söylerdim.